Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'nin hazırladığı haftalık yorumlara hoş geldiniz. Merhaba sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. altı on iki Ekim haftasına hoş geldiniz. Sevgili koçlar, enerjisi ve hareketi oldukça yoğun bir haftadayız. Ay dolunay fazında ilerliyor. yedi Ekim'de burcunuza, Koç burcuna geçecek ve sekiz Ekim'de artık dolunay fazına ulaşarak on üç ellide Güneşin karşısında yerini alacak ve ay tutulması meydana gelecek. on beş derece Koç burcunda meydana geliyor ay tutulması. Özellikle ikinci dekan bir koçsanız doğum gününüz yedi dokuz Nisan arasıysa bu tutulma sizin için de oldukça önemli olabilir. Güneş-Uranüs karşıtlığı yedi Ekim'de kesinleşecek. Tutulma sırasında da Ay ve Uranüs kavuşumu var. E, Terazi burcundaki Venüs ve Oğlak burcundaki Plüton arasında da kare açı söz konusu. Özellikle yaşamınızda çok güçlü değişimler, dönüşümler yapmak isteyebilirsiniz. Mars ve Jüpiter arasında oluşacak üçgen açı da bunu destekliyor. Gerekli cesaret ve girişimi kendinize bulabilirsiniz. İlişkileriniz ve işbirliklerinizde önemli bir vurgu var aslında. Güneş ve Venüs Terazi burcunda ilerliyor hafta boyunca ve on Ekim'de Merkür Terazi burcunda retro hareket yapacak. Dolayısıyla ilişkilerinizi gözden geçirebilirsiniz. Bunlar yakın arkadaşlıklar, evlilik, özel ilişkiler, ortaklıklar olabilir. Değerlendirmeler yapabilirsiniz, yeni kararlar alabilirsiniz. Özellikle sorunlu olan, problemli olan ilişkileri bitirebilmek ve yaşamınızda yeni bir dönem başlatabilmek adına bu tutulma enerjileri size cesaret verebilir, olayları hızlandırabilir. Yeni girişimler, yeni ilişkiler adına da yine aynı şekilde sizi destekleyecek hızlı gelişmeler yaşamanız mümkün. Tutulma haftasında bunları ortaya çıkarabilir, işaretleri gelebilir. Bunun yanı sıra bir ay sonrası sekiz Kasım ve yakınları da yine tutulma enerjileri ortaya çıkabilir. Çünkü ay tutulmaları dolunaylardan farklı olarak biraz daha uzun süre etkilerini ortaya çıkarabilirler. Özellikle Kasım'ın ortaları da Mars'ın tetiklemesiyle beraber bu tutulmanın etkilerini yaşamamızda daha fazla görebiliriz sevgili koçlar. Evet, lütfen sağlığınıza biraz dikkat edin çünkü dolunay ve tutulma daha hassas olabilirsiniz. Kaza ve sakarlıklara açık olabilirsiniz. Özellikle trafiğin yoğun olabileceği bir haftadayız. Lütfen dikkatli hareket edelim. Mars-Jüpiter üçgeni, araba kullanıyorsanız, trafikteyseniz hız yapma, özellikle siz seversiniz sevgili koçlar, hızlı araba kullanmamaya çalışalım. Riskli hareketlerden uzak duralım. Kendimizi biraz daha korumamız gerekiyor. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.